Büyüklere gideceğiz. biraz az daha büyüklere gideceğiz. Üniversite tarafına gideceğiz. Sizi Konya'nın Karaman Üniversitesi'ne götüreceğim. Şimdi çok enteresan bir e, sosyal medya görüntüsüydü bu. Yani tellak mı yetiştiriyorsunuz diye sorduk. Adam Öğrenciler o kadar güzel üniversiteyi anlatmışlar ki Karaman Üniversitesi'ni. Üniversiteye giremiyorsunuz bir şekilde. Ama üniversitenin içerisine e, böyle a, a, aslında faydalı yerler de yapmışlar. Ama ne var ki? Öğrenci üniversitenin içine çok hızlı bir şekilde giremiyor. İzleyiniz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Karaman Üniversitesi. Oğlum Allah aşkına bu videoyu tema vaktine gönderin. Aa çok üniversitede. Oğlum bu Martın olmuş? Buna serçe de diyorlar. <laughs> Fakültenin içerisi güzel ama sanki az ağaçlandırmışlar. Yolun sonunda tıp fakültesi var. Tıpçıların oraya gidebilmesi için yürümesi gerekiyormuş. Çünkü dolmuşlar hiçbiri oradan geçmiyor. Onun tıpın orada karaman herhalde. Üniversiteye ikinci bir giriş kapısı yapmışlar. Buradan giriş yapman gerekiyor. Burada da kapı ileri gitmiyor. O yüzden şöyle bir giriş yapman gerekiyor. Yani içeri sanki girmiyorsun. Sızıyor gibi. Oğlum burası Irak, Türkiye, ülke sınırı gibi. Şuralarda ateş talimi yapılıyor. <laughs> Sen de böyle deyince üzülüyorum. Ya tamam da şuraya baksana çorak arazi gibi. Sanki Karaman'daki askerler Acemi Birliği'ni burada yapıyor böyle. Bahçesi Üniversitesi'ye açılan Toki konutları istiyorsanız burada var. Toki konutları buraya dikmiş. Burada da herhalde Hendik Savaşı mı yapıldı belki? <laughs> Tüphaneye harbiden çok güzel yapmış. Şu an benim okuma iştahım arttı mesela. Tüphane aşırı büyük ve güzel ama hastanenin acil girişine benziyor. Oğlum özel çalışma odaları yapmış. Kendine ait bölümün oluyor. Çalışma masaları da çok güzel. Bizim üniversitenin rengini de hastalık renginde yapmışlar. Burası yemekhanesiymiş. Yemekhanesi on üzerinden kaç. 8. Okulda hamam, sauna, buhar odası var. Anatomi, statik, mukavemet derslerinden sonra gelip burada kendinizi kese attırabilirsin. <laughs> Öğrenciler siz oraya giremezsiniz abi. Sizi almazlar oraya ben size söyleyeyim. <laughs>